Allah'a Muhammed Mustafa salavat yeah. mm mm. like <e Muhammed <whos> <myślam mythology> <lakifi jamais> <smir>

ve zellemle hâ lehüm fe minhâ rekû bihüm fe minhâ ye ekûlûn. Ve lehüm fe hâ menâ fi'ü ve men be felâ yeşkûrûn.

واضرب لنا مثلا ونسي لُقُوْهُ قال من يحيي الظلام وهي رميم قل يحيى الذي انشاها أفلا مرة له بكل خلق عليم الذي Cajalek minaşajalek sarmaran şehizdan tüm menhütü kudur <laughs> emelin selisi halatı cimavatı belirir. fen yekun fes bahanen laz bi hadi melecud şeyin ney ney tecurun Bismillahirrahmanirrahim rahim kul huwallahu ahad Allahu samad lem yalid ve lem yulad ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim Rabbika rabbillahu tamma yasfun wa ve ala l mursalin alim wa la hamdi wa Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemine. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ve sahbihi ecmeyin. Amin. Berekallah, berekallah, talim eftar için, Ali için, evladı, eshabı için, cihan yer servahları için okuduğumuz Kur'an-ı Azim Amin. ve Fırgan-ı Kerim Amin. ve Amin. Kelam-ı Kadim ve Sürre Yasin'in sevabını, derecatını, kerametini, faziletini, Herfe herfe her fe süre ya beyni niyet eyledi Gümüş, hanelerimizde eksanelerimizde gelmişler konmuşlar konup görmüşler geçmiş mehrum mevtalarımızın cümlesinin ruhuna okuduğumuz Kur'an'ın sevabını bağışladım bağışladım beylediğim bağışladım beyledim, ilahi ya Rabbi ya Rabbi iskatını aldık selatını aldık lokmasını yedik sütünü endik üzerimizde hakkı hukuku olan canlara nesilin ruhlarına okuduğumuz Kur'an'ın sevabını bağışladığım, bağışladığım beylediğim, bağışladım, beylediğim. İlahi evet. Ya Rabbim, İlahi Rabbim dünyadan ahirete intikal eylemiş, atları unutulmuş ve nesli kesilmiş ve nuhu tutulmuş, halıları evet. yeksan olmuş, duayı evet. muntazam muntazam olup yer altında yatan evet. din kardeşlerimizin evet. cümlesinin ruhlarına okuduğumuz evet. Kur'an'ın sevabını bağışladığım, bağışladığım beylediğim, bağışladım, beylediğim. İlahi evet. Ya Rabbim, İlahi Rabbim Rabbim dillerin, üçlerin, beşlerin, yedilerin, nebilerin, gıdların, güzelerin, kimanların, cümlelerinin ruhlarına okuduğumuz Kur'an'ın sevabını bağışladım, bağışladım, beylediğin, bağışladım, beylediğin İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi. Mağruptan, maşruba, maşruktan, mağruba, keffa denemeyi Adem'den, Hatem'i Adem'den mi deme Yağm. kadar. Her ne kadar Muhammed ümmeti Ali bendesi gelip onu götürmüş ise cümlesinin ruhlarına okuduğumuz Kur'an'ın sevabını bağışladım, bağışladım, beyledim, bağışladım, beyledim. İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi. Evveli Hazreti Adem atamız selavatullah ya ahrımız Mustafa Amin. sallallahu teala aleyhi ve sellemle hazretleri bu kesenin ve bu kesenin arasında her ne kadar peygamber Ali ile gelip onu götmüşse cümlesine ruhlarına okuduğumuz Kur'an'a sevabını bağışladım bağışladım beyledim, bağışladım beyledim ilahi ya Rabbi ilahi ya peygamberler ruhu için zayıf için Allah rızası için ilahi Fatiha. Oh my god.